İnsanların yalan söylemeye meyilli oldukları bir zamanda ve zeminde insanlara yalan söyleyeceği, cevabı vereceği soruyu sormak da doğru değildir. Mesela bizim efendim adab kitaplarımızda buyurulur ki hoca talebeye ders anlattığı zaman talebe diyorum da anladın mı diye sormamalı. Niye? Çünkü muhtemelen anlamamış olabilir. Ama hocaya da anlamadım diyecek hali yok ki, anladım diyecektir. Halbuki yalan. Hoca ona efendim bir nafileyi, bir sünneti, bir efendim ne bileyim tecviddeki bir kaideyi anlatırken ona yalanı da öğretiyor. Çocuk anladım deyince itibar kazanıyor. O zaman anladım mı diye sorması çocuğa yalanı alıştırabilecek ihtimali varsa bir yerde o zaman bunu sormamalı. Anladım mı dediği kimsenin anlamadığı yerde anlamadım diyebilecek fıtratta olduğunu fehmetmişse o zaman anladım mı diye o zaman sorabilir diyor. Ha demek ki sade yalanı konuşmak değil hata. Yalanı söylemeye muhatabı mecbur edecek sözü ve soruyu sormak da yanlıştır.